Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. A bir A iki seviye egzersiz kitapçığımızı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsak başlayalım. Evet, bu seferki egzersizimizin livello difficoltà medio, yani e, zorluk seviyesi orta olarak gösterilmiş. Yine fiillerimiz var. E, fakat bu sefer fiillerimizi biz kendimiz çekiyoruz. Tempo presente, yani geniş zamana göre. Giulia e Sandro oggi per le vacanze con i loro amici. Burada tabii per le dediği için vacanze yazılması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. Onu zaten okurken otomatik olarak düzeltmiş oldum. Şimdi burada ne diyor yani? Giulia ve Sandro isimli karakterlerimiz var. Bunlar tatil için arkadaşlarıyla partire, yani yola çıkacaklar. Dolayısıyla iki kişi olduklarına göre onlar kişisi. Partire fiili birinci tip ire'ydi. Düzenli bir fiil. Dolayısıyla onlar kişisine göre nasıl çekiyoruz? Partono. Giulia e Sandro oggi partono per le vacanze con i loro amici. Sonra hemen bir boşluk var. Essere fiili, olmak fiilini çekeceğiz burada. Şimdi bu tarz yerlerde hemen e, aceleyle karar vermememiz lazım. Özellikle tabii ki zaten konuşurken böyle bir durum söz konusu değil. Fakat herhangi bir sınava giriyorsanız, şimdi burada mesela Giulia ve Sandro ile başladık. O zaman hemen ikinci cümlede de essere'yi onlara göre çekelim. Hayır, bu bir yanlış. Çünkü başka bir şeye bağlı olabilir ki buradaki durum o. Tanto tempo. <clears throat> Tanto tempo ne demek? Tempo'nun hem zaman hem hava anlamı var. Burada e, hava çok anlamlı olmayacaktır. Zaten tanto demiş çünkü önünde. Dolayısıyla çok zaman. Ke. Hatta buradan da yeni bir cümleye başlamış. Yani çok zamandır ki sognare hayalini kurmak. Questa vacanza in Peru. Yani çok zamandır ki bu Peru'daki bu tatilin hayalini, hayalini kuruyorlar diyeceğiz. O zaman burada olan şey ne? Çok zaman. Yani Giulia ve Sandro'yla alakası yok mevzunun. Ee, yani onlara göre çekiyor olsaydık hata yapmış olacaktık. Çok zamandır ki üçüncü tekil şahıs bir ifade olduğu için essere'yi ne yapıyorum? Üçüncü tekil şahsa göre çekiyorum. E tanto tempo che. Şimdi hayalini kuranlar Giulia ve Sandro olduğu için artık onlar sognano questa vacanza in Peru. Devam ediyor. Yine boşlukla başlamış. Pensare, düşünmek. Di visitare molti posti. Yani çok fazla yer ziyaret etmeyi düşünüyorlar. Burada yine Giulia ve Sandro'dayız. Dolayısıyla onlara göre çekiyorum. Pensano di visitare molti posti. E şimdi yine bir essere var. Bakalım nasıl devam ediyor. Felici, mutlular. Hmm. Zaten felice mutlu, felici onlara göre çoğaltmış. Demek ki yine burada mutlu olanlar zaten Giulia ve Sandro, onlara göre çekeceğim. Sonra felici, mutlular. Anche perché. Şimdi anche perché ikisi bir arada. Birazdan söyleyeceğim sebep için de anlamı verecek. Yani mutlular, şu yüzden de mutlular. Neden? Potere, ebilmek fiili, praticare, pratik etmek. Pratik edebilecekler. Lo spagnolo, İspanyolcayı pratik edebilecekler. Hangi İspanyolca bu? K ile bağlamış çünkü. Demek ki bana yeni cümlede İspanyolca ile ilgili ekstra bir bilgi verecek. Hanno studiato, çalıştılar. Per due anni, yani iki yıl boyunca çalıştıkları, okudukları İspanyolcayı da pratik edebilecekleri için de mutlular. Dolayısıyla ne oldu? Potere'yi onlara göre çekiyorum. Possono, düzensiz bir fiil biliyorsunuz. <clears throat> Devam ediyoruz. Giulia, avere fiili, sahip olmak, un po' paura, biraz korku. Zaten avere paura biliyorsunuz bir kalıp, korkuya sahip olmak, korkmak yani. Giulia'ya göre çekiyorum. Giulia ha un po' paura. Giulia biraz korkuyor. Perché? Çünkü yine essere var. Şimdi yine aynı şey geçer. Hemen Giulia'ya göre düşünmeyeceğim. Bakayım ne demek istiyor. La prima volta. İlk sefer. Che. Ha, ilk sefer olan ne? Che ile yeni bir cümleye bağlayarak bana bunu açıklayacak. Yani ilk seferdir ki, yani burada olan şey ne? İlk sefer olması. Yani üçüncü tekil şahıs. Ha, yanlışlıkla Giulia'yı düşünerek yapsaydım <laughs> yine doğru yapacaktım ama aslında doğru yoldan giderek yapmamış olacaktım. Buradaki asıl öznem la prima volta. İlk sefer olması bir şeyin. E la prima volta che. Şimdi gitmek, andare in un paese dell'America Latina, Amerika Latina'nın Latin Amerika. Di var. Neydi? La borsa di İrem. İrem'in çantası gibi tamlama yapıyordu. Latin Amerika'nın ülkesi. Yani bir Latin Amerika ülkesine ilk defa gidiyorlar. Andare düzensiz bir fiildi. Onlara göre çekiyorum. Vanno. E la prima volta che vanno in un paese dell'America Latina. Mentre, şimdi mentre iken anlamına geliyordu. Bir zaman bağlayıcıydı. İşte şu şöyle yaparken bu da böyle yapıyor ya da şunu şöyle yaparken bu da böyle yapıyorum derken kullanıyorduk. Fakat aynı zamanda karşılaştırmalarda da kullanılır. İşte io sono insegnante, ben bir öğretmenim. Mentre mio fratello è un avvocato. Kardeşim ise bir avukat. Burada da aynı şey geçerli. Giulia korkuyor. Çünkü bıdı bıdı bıdı. Mentre Sandro. Sandro ise ne yapıyormuş? Viaggiare molto, seyahat etmek. Çok seyahat ediyor. Sandro'ya göre çekelim o zaman. Sandro viaggia molto. E yine Sandro'dan devam ediyorum. Conoscere, tanımak. Conosce, tanıyor. Ne tanıyor? Molto bene, çok iyi tanıyor. Questi luoghi, bu yerleri çok iyi tanıyor. <clears throat> Hanno risparmiato. Risparmiare para biriktirmek demek. Hanno risparmiato per un anno intero. Bütün bir yıl boyunca para biriktirdiler. Intero burada hani tüm yıl ifadesi verdi anno'ya. E non, şimdi vedere neydi? Görmek, l'ora di partire. Fakat buradaki non vedere l'ora di partire kalıp olarak bir şey dört gözle beklemek anlamına geliyor. Pardon, partire olmak zorunda değil tabii ki buradaki fiil. Yani non vedere l'ora di bir şey, bir şeyi dört gözle, gözle beklemek. Şimdi burada önce bir çekelim.
Neyi dört gözle bekliyorlar? Ee, yola çıkmayı. Onlar non vedono l'ora di partire. Yola çıkmayı dört gözle bekliyorlar. Per questa bellissima esperienza. Ne için? Bu çok güzel deneyim için yola çıkmayı dört gözle bekliyorlar. Şimdi non vedere l'ora'ya tekrar dönmek istiyorum. Olumsuzlukla kullanılıyor. Çünkü aslında birebir çevirirsem bıdı bıdı yapacağım saati göremiyorum. Yani bana o kadar uzak geliyor ve ben o kadar sabırsızım ki bu konuyla ilgili o saat bana uzak görünüyor, göremiyorum gibi bir mantıktan yola çıkarak. Mesela non vedo l'ora di andare in Italia, İtalya'ya gitmeyi dört gözle bekliyorum gibi. Tra poco, tra poco più di due ore. Yani burada biraz böyle bilmecemsi bir şey var. Ee, tra sonra demekti. Poco più birazcık daha fazla. Neyden birazcık daha fazla? Di due ore. İki saatten biraz daha fazla bir süre sonra. Saranno essere fiilinin gelecek zamanını kullanılmış burada. Onlar kişisine göre olacaklar. Nerede olacaklar? In volo, uçuşta olacaklar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao.